Lincoln on my brain. Ay, yeah, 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 okay, yeah, okay, okay, okay. Lincoln on my brain. I got Lincoln on my brain. Whoa.
beş el alıyoruz, beş.
beş oğlum ne diyor?
Hadi beş el alıyoruz abi. Anam bomba atışım yok lan Volki.
Niye?
Değiştirdim ünvanı. Hareket hızı taktım.
Ben bir uzuna bekleyeyim mi uzunu?
Açılırlar mı açılmazlar mı?
Açılabilir ilk el, dikkat.
Ses var ha.
Yerleştirecekler A tabutu falan.
Var mı tabut?
Kapalılar abi.
A tabut bir, C beş bekliyor. Haberiniz olsun.
C beş mi var?
C beş
Aha tabut düştü bombaya lan.
Dur C beş patlatayım ben dur.
Channel group changed.
Ne oldu lan?
User joined your channel.
Oh.
C beş nerede?
Patlattım üstün C beşi.
Tabut ya. Sen mi giriyorsunuz? A gireyim mi?
Ya Yiğit önümde duruyorsun, çekil.
Hadi üstü deneyelim.
Pompalı var işte, kaskı yok.
B'de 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 B'de.
Tabut düştü.
O da B'de.
A'ya.
Kur abi.
B'de bir adam.
Tamam kuruyorum.
otuz sekiz.
üç.
Bomba kuruldu.
Benim canım full. Nerede?
B.
B kuruldu abi.
Ölmeyin ha. Ölmeyin.
Giriş. Giriş geliyor.
Bomba açık mı? Oraya bombayı hep açık kurun ha.
Açık kurdum hacı. Sehpanın dibine kurdum.
Tabi tabi C beş attın abi.
Şimdi tabut var ya Ertuğrul.
Evet.
Duvara duvar yapışık duruyor. Haberiniz olsun. Ön duvara, bizdeki bu taraf duvara, anladın mı? Ses kasıyor.
İşledi.
Yaklaşınca çıkıyor.
C beş var.
Patlatamadım.
Giriyorum ben.
Bak ikimizi birden alabilir bak. Çıkar çıkmaz.
Dur bekle, bomba atayım ben bir oraya.
At hadi. Tarayarak çık yani.
Tabuta bombayı attım.
Lan C beş.
Abo. Anam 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 anam. Abi oraya komple C beş kaç.
Abi git. Tabuta yat Yiğit abi, tabuta yat.
Kapı var, giriş B'ye giriş.
Oğlum tabuta yat sen. Göster.
Bomba süper. Hadi be.
Ara.
Arada var biri. Hayalet.
Duhan adamlar B kurulumda gitsen de işte.
A üst. A üst.
Lagı var adamın.
A üst iki.
Kurdum havaya.
Bomba kuruldu.
Bana altmış bir. İkimiz de buradayız.
Dur dur.
Tam kafadan.
Tabut
Biri de A
Abi oyunda lag
şeyi tabut.
K S.
var bence.
Tabut.
Tabut geldi. A tabut. Tamam, panik yok.
Geliyor.
Girme göster.
Geliyor.
Kafa avcısı.
Helal oğlum ben.
Kurduğum yeri biliyorum ya, çok güzel oluyor ya böyle.
Tam sehpanın sol köşesine kuralım arkadaşlar.
Biraz bombadan
Açık açık. Tabut açık.
Tamam.
Uzuna bakıyorum, o da açılabilir.
Üst mü açık alt mı ya?
Alt.
C beş burada, C beş burada, bir dakika.
C beş atmıştır ya belli.
Ya bırak bu işi ya.
Yapma.
A tabut burada bir C beş bekliyor ama bu. C beş gitme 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 gitme.
Tamam. Gireyim mi A tabut? Volki.
Atayım mı bomba, var mı adam?
Adam var.
Dur ben bir gireyim hacı. İki kişi var. İki kişi. Biri A F K mıydı ya?
Tam kafadan.
Bir tane daha var.
İki kişi. Üç kişi.
Görüyorum.
Seri katil.
Ne var?
A F K mıydı o ya? Yanlış mı gördüm? Yanlış mı?
Üst.
C beş var, dikkat et.
Bomba kuruldu.
Helalsin be.
Helal be.
Seri katil.
Eyvallah.
Adam P K attı lan.
K.
Konuşalım da hayırlı uğurlu olsun bize.
<laughs>
Uzundan sessiz gitme olayını mı yapsak ya? Burhan.
Gerek var mı abi?
A'ya giriyorum. Hepsi birden bana yöneliyor. Bir uzundan
Abi bak.
Tamam bir kişi. Tamam ben gideyim.
ya da A üst mü girsek?
C beş koyuyorlar her yere dikkat edin. Var mı Yiğit abi?
Görünmüyor.
C C beş.
Nerede o Duhan?
Orta.
Tabut var mı?
Abi nasıl bir lag var bunda ya?
Arka gelmesin.
Adam uçuyor lan.
Lagı var onun, seksen canı var.
Geldi geldi.
Tam kafadan.
yirmi iki canım Yiğit.
Üst deneyim mi üst?
İki bombam var. Nereye atayım?
Bir tane de benim var.
Tabut var mı acaba ya?
Gelmiyor be.
Atayım mı tabuta ya bir tane? Gir bakayım işte.
Aha oradaymış.
iki iki.
Ölme sakın. B boş mu?
Ulan mavi kutunun arkasındaymış lan.
Kutu arkası. Gitti gitti.
Senin. Lan B'ye güzel girdim de hiç düşünemedim orada olduğunu.
<laughs> Param yok, netim kötü diyor adam. Kuru kafayı hediye mi veriyorlarmış?
Adam bizim base geldi. Bizim base geldi. A F K'ydi ya.
Yakın mı?
Tamam.
Aynen.
Ayda yakın lan merdivende.
Ben bakıyorum A üst alta.
Canım yoktu lan.
Tamam, A üst alt açık değil.
Can bırakmadı ya.
Akıllı olsalar basarlardı.
Çift gibi yapılabiliyor mu la burada?
Tabi tabi.
Yapılabilir.
Yapılıyor da.
Çabuk gel.
Bir tane bombam var.
C beş patlattım üstü.
Girelim mi üstten yine?
Duvar var mı yerde?
Benim duvar var. Duvar dibinde. Arkanda Duhan.
Elinde kalmış abi ya, sırtında sırtında.
Camın önünde. Var mı orada?
Sırtında kalmış.
C beş var mı ya? Lan merdiven merdiven.
Orada duvar var.
Hemen şurada bak.
Tabuttayım, tabuttayım.
Çok güzel.
Tabuttayım, info var mı?
Tab Trabzan, Trabzan, Trabzan var adam.
Tamam. İki kişiler ha.
Biri Trabzan, öbürü B büyük ihtimalle.
Benim canım yok.
C beş var A'da. A'da C beş vardı.
B'de bir de.
Trabzan var.
Değil mi abi?
Vurdum ha.
Vurdum.
Canı bir onun. Yiğit onun canı bir. Seninle aynı canı var.
Bomba kuruldu.
Canım az. Nerede adam?
B'deydi bu. Üst geliyor.
Üst.
Nerede?
Üst.
Üst.
Bana atacak.
Ara atlayabilir. Dikkat et.
Bende bende. <laughs>
<laughs>
Açılabilir.
Bizim base'e bakayım ben ya. Yine gelecekler bunlar.
Canı bir açıldı.
Kaskı uçtu ya. Vallahi billahi Sait.
Benim, ben kaskını attım abi ya.
Kusura bakma kardeşim.
Bak bak.
Aha.
Lan yine geldi lan. Adamı duydum vuramadım. Geri dönmüş olabilir ama. Bir bak oraya.
Bir dakika, yok burada. Duyuyorum ben sesini. B'de lan biri. Burada değil mi lan?
Gidek mi abi? <laughs>
B B.
B'de B'de adam gel.
Tabut var.
Abo.
<laughs> Altı canı kaldı Koko'nun.
Çok oyalandım orada.
Aa vurdu beni. Volkan'ı vuran tabuta dönmüş lan. Ha o değilmiş ya.
Koku atladı üstüne.
Hala uzun da beni vuran.
C beş var tabutta, C beş var. Gitme gitme C beş.
Aklımı aldı aklım ya.
Teksin.
Tabutta mı?
Çok zeki oynadı çocuk ha. Çok sabırlı ve zeki oynadı. Volkan'ı vurdu gelmedi bak bize. En son geldi. Yeniceliymiş bunlar da.
Dur ben ona bir güzellik yapacağım ya.
Tam kafadan.
Ha?
Güzellik yaptım ona.
Çıkmıştır.
İyi alıştı.
A kapısı var mı?
Merdivende.
Abo. Gelme gelme. <laughs> Hep C beş dolu buralar.
Tabut var mı?
Tabut yok abi, atma bomba atma.
Patlattı işte C beşi.
Gireyim mi abi?
Dikkat et bak, A üst yakın duruyor.
C beş var mı orada?
Yoktu.
Abi kurulum yer. Duymadıysa.
Oğlum uzun. Trabzon'a bakıyorum ben arayla Trabzon'a.
Var.
B var bir tane. Biri B'den. Trabzon öbürü.
Trabzon kapı giriş.
A kurdum A.
Dur. Orta. Uzun tarafı. Uzun atladı biri. Uzuna atladı.
Üste üstte.
Bomba kuruldu.
üç mermi vurdum abi.
Son adam üstü.
Üstteki kaldı. Trabzon'daki kaldı.
Trabzon Yiğit. Nereye bakıyorsun?
Ha üstteki öldü mü?
Öldü.
Biraz sonra.
Dolanabilir abi.
Abi nerede ya?
Ortada adam.
Orta.
Oğlum adam ortada Yiğit. Ne yaşıyorsun?
Ha,
iki saatten beri sıkıyorsunuz, bir mermi değdiremediniz la.
Görev başarılı.
değil mi ki lan? Ben de hareket hızı takılı biliyor musun?
<laughs>
Avukla alakası olmayan dünya yani.
Üstteyim.
Bak Sait.
Karşılayayım mı lan İlker?
Sait sende şey mi var? O mı var?
Karşıla abi, ben de arkandayım.
Ee, yok şey yapalım. Sen A üstünü vur. Ben Trabzon'a buradan bakayım. Ama bizimkiler zaten ağzına sıçtı, adam kalmadı.
Flash attım lan oraya.
Adam uzun girdi, uzun uzun. Sait dön.
Canları bir canları, canları bir. Kendi bir
Şunun da canı bir. İkisinde yeşil de kendi şeyinde. Canları bir. Bonus kafayla hayalet karakter.
Aynen.
Aynen.
Ses alan flash'ını attım ben.
A üst çıktı.
B'ye girdi Duhan. B'de adam.
Biri ara biri B.
Kurulum.
Bomba kuruldu.
Hadi canım. Oraya C beş mi koydu?
C beş
Demek ki koymuş.
Açılmayın.
Görev başarısız.
Açılan arkadaşlar.
Ben üstteyim.
Biz Sait'le A'dayız. Ertuğrul'la mı A'dayız? Sait sen de uzuna bak ileride.
Uzun geliyor. Uzun geliyor bir.
Tamam.
Bir uzun.
Niye bakmadın?
Abi uzağa var ya uzakta. Uzun gelmiş olabilir dikkat.
Uzun düştü bir.
Öldü uzun ha. Tamam ben aradayım ha.
Tam kafadan.
Uzun öldü de benim bir canım kaldı ya.
Uzun.
kırk canım var. Açılayım mı lan?
Evet arkalı.
Ben çekil.
Evet arkalı.
Kafa avcısı.
Uzun bir.
Abi sen nasıl vuruyorsun ya?
Uzun bir.
Kafa avcısı.
Ne?
Ben vurdum sana verdi.
Ben vurdum çünkü.
Sen vurdum sanırsın ama biz vururuz kardeş.
Uzun.
Tabii flash. Helal lan.
Geldi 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 ha. Geldi kurulumda.
Tam kafadan.
Ne kurulumu la?
Ha kurulum.
Aynen ha. Tamam uzunda vardı iki tane.
Tamam.
Buga yattı, ben de buga yattım.
Nerede bu adam?
Uzun mu?
O da uzundu en son ama döndü. Sait sana geliyor olabilir ha.
Aynen ben de kask uçtu. Kısa da. Bug'ı var ya.
Gel. Hadi.
Helal lan.
Ulan kaskı yok, tek atma.
Son mermi.
Uçtu.
Gidecek o mermi.
İki kişi.
<laughs> Helal. Ona da vurmuşum bayağı lan. Hayalet karakter miydi o?
Aynen.
Herhalde.
Görev başarılı.
Yemedi.
Çok uzadı ya oyun.
Aldım abi.
Tabut karşısı bir, uzun iki.
Uzun uzun iki, uzun iki. Bombaya düştüler.
İsmail.
C beşe oturdu ya, C beşe ya.
Bu da uzun. Hayalet karakter de uzun.
Adam uçuyor la.
A kurulumda adam.
Uzun bir, uzun bir.
A kurulumda.
Uzun bir.
Uzun uzun son adam. Yok iki adam var.
Can az.
Tuhan teksin.
Yok abi.
Pezevenk ki.
Ay.
<laughs> Öyle vurulmaz böyle vurulur dedi adam.
Al.
Ne yapayım?
Oo çok güzel vurmuş ha.
Aynen. Ay yavrum artistik yapıyor bir de. <laughs> Biraz büyümen lazımmış Tuhan.
Kaskı uçtu ha. R B ile vurdum kaskı. Uzun uzun.
Tabut.
Abi A kurulum girdi. Şu adamı öldüremiyorum ya.
Abi kurulum girdi oğlum.
Canım bir benim ha.
Tabutta bir.
Bomba kuruldu.
Uzun bir.
İki silah volki al da bitsin.
Bomba imha edildi.
Eşekler.
Kırmızı takım kazandı.
Oo on iki aldım valla.
I Q'su düşük insanlar.
Çok iyi.